Royal Oak'a benzeyen bir saatiniz olsun istiyorsunuz ama cebinizde 1 milyon liranız yok mu? Benim de yoktu. O yüzden Pagani Design PD 1673 aldım. Bugün sizlere bu saati inceleyeceğim. Beklemede kalın. Sevgili izleyenler, bu saatin kutu açılışını çok hızlı yapacağım. PD 1673 Pagani Design'ın bu lacivert kutusunda geliyor. İçeriğinde standart garanti kartı ve NH35A mekanizma için bir kullanım kılavuzu mevcut. O yüzden çok fazla bekletmeden direkt olarak saatime geçmek istiyorum. Şimdi saat şöyle karşımızda. PD1673 dediğim gibi videonun başında bir Royal Oak homajı. Homaj saat ne demektir? Videonun en sonuna homaj nedir? Neden homaj saatler alıyorum vesaire gibi böyle bilgilerin yer aldığı bir kısım koyacağım. Şimdilik bu işlere çok girmek istemiyorum. Videonun sonunu onun için izleyebilirsiniz. Pekala. PD1673 lacivert kadranlı modelini satın almıştım ben. Yanlışım yoksa bir yıl kadar önceydi ve o dönemler fiyatı bu saatin yaklaşık 2000 lira civarıydı. Şu an 3500 liralara satılıyor. Ancak AliExpress'te çok ciddi indirimler oluyor. Bunları takip ederek belki daha ucuza alabilirsiniz. Şimdi saatin boyutlarından başlayalım ve daha sonra ağırlıkla devam edelim ve sonrasında tasarıma değinelim. Şimdi saatimizin kasa çapı şöyle uçtan uca ölçtüğümde 39 mm çıkacak. Şöyle tekrar farklı bir açıdan ölçeyim. Doğru olsun. 40 mm olması gerekiyor. 41 mm çıkıyor. Saat köşeli bir tasarıma sahip olduğu için doğru yeri tutmak zor ama 40 ila 41 mm arasında değişiyor diyebiliriz. Saat gördüğünüz gibi sekizgen bir yapıya sahip. Pekala, lug to lug aralığı nedir diye soracak olursanız saat yani bileğimizde ne kadar yer kaplıyor, yatay anlamda konuşalım. Şöyle, özür diliyorum, dikey anlamda. Yaklaşık olarak ilk bakladan ölçeceğim. Çünkü ilk bakla erkek bir bakla, dönmüyor. 50 mm yer kaplıyor saat diyebiliriz. 50 mm büyük bir ölçüdür. Buna değineceğiz sonrasında bileğimizdeyken. Ve saatin kalınlığı yalnızca 11,5 mm. Bu da otomatik bir saat için oldukça iyi bir değerdir diyebilirim kesinlikle. Şimdi saatin bileziği bağlantı noktasında 12 mm'den başlıyor. Ancak ilk baklasının kalınlığı nedir diye soracak olursanız yaklaşık 25 mm ve son baklaya geldiğimizde toka kısmında 19 mm'ye kadar daralıyor saatimiz. Boyutlardan bahsetmişken şöyle terazimi getiriyorum karşımıza. Saatin ağırlığını da bir ölçelim isterseniz.
Saat 151 gram geliyor. 2 adet bakla çıkarmıştım ben bundan. Otomatik bir saat olmasına rağmen 151 gram saatin boyutunu da düşünecek olursak oldukça iyi bir değer diyebilirim. Saat aslında göründüğünden daha hafif. Bu yüzden daha konforludur denilebilir. Şimdi tasarım öğeleriyle başlayalım. Saat gördüğünüz üzere köşeli bir yapıya sahip ancak çeperimiz yani bezelimiz bu köşeli yapıyı biraz daha ovalleştirmiş gibi gözüküyor. Saat aslında sekizgen bir yapıda ve her bir köşesi için bir adet vida var gördüğünüz gibi. Bu vidaların yönü falan da gayet iyi gözüküyor. Yani şaşı bakmıyorlar. Birçok marka bunu beceremiyor. Ancak Pagani bu işi düzgün yapmış. Birçok marka derken Çinlilerden de bahsetmiyorum bu arada. Farklı markalar da yapamıyor bu işi ne yazık ki. Her neyse. Şimdi saatin bezelinin üzerinde dikey bir fırçalama mevcut. Bu dikey fırçalama kasada da devam ediyor. Bilezikte de aynı şekilde devam ediyor. Kasanın yanına baktığımızda yine bu sefer yatay bir fırçalama var. Ve bu arada tepenin üzerinde saatin logosunun olduğunu markanın göreceğiz. Yan yüzeye geçtiğimizde aynı şekilde yine fırçalı bir yapı var. Ancak geçişler arasında polisajlanmış yüzeyler de mevcut. Örneğin şöyle gösterecek olursam saatin evet şu yüzeyi, yani bize bakan yüzeyi yatay fırçalıydı. Özür diliyorum, dikey fırçalıydı. Ancak hemen şu köşelerde, yani saatin diğer boyuta geçtiği, diğer düzleme geçtiği yerlerde polisaj işçiliği de mevcut. Ve bu polisaj işçiliğinin saatin fiyatını da düşünerek konuşuyorum. Gerçekten de iyi yapıldığını söylemem lazım. Yani saat olduğundan çok daha pahalı gözüküyor. Ben 2000 liraya almıştım. 2000 liraya göre çok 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 pahalı gözüküyor. Şu an 3500 lira bandına satılıyor. 3500 liraya göre de çok pahalı gözüküyor. Yani 10-15 bin, 20 bin liralık bir saatten pek bir aşağı kalır yanı yok görüntü anlamında. Şimdi saatin şöyle kadranına geçelim. Kadranı çok dikkat çekici lacivert bir kadran ve waffle dial dediğimiz bu waffle'a benzeyen bir kadran yapısı mevcut. Şöyle ışıktan kurtardım biraz ama yine de ışıkla oynayışını görmeniz açısından biraz oynatmak istiyorum. Bu waffle kadranın üzerinde bir sunburst efekti var. Yani tıpkı bir güneş ışığı geliyormuş gibi, ışık hüzmeleri geliyormuş gibi gözüküyor şöyle baktığımız zaman. Bu arada ışık demişken tepeden vuran ışığın yerini biraz değiştirdim. Çok fazla onunla ilgili bir iki kişiden şikayet vari böyle yorumlar gelmişti. Umarım bu videoda daha iyi gözüküyordur saat. Biraz daha karanlık olacak ama yapacak bir şey yok. Kadranda hemen Pagani Design logosunu göreceğim. Onun altında teksti var. Logo uygulanmış bir logo ancak text baskı, aşağıda otomatik yazısı var. O da baskı. Japan Movement yazıyor altı yönünde, sağ ve sol kısımlarda, o da baskı şeklinde. Saatin yani bu tekstlerinin vesaire hiçbir şekilde tasarımı bozmadığını ve şık durduğunu söylemem lazım. Gayet güzel duruyor. Kocaman bir logo vesaire koymamışlar ya da kocaman tekstler. Hiç böyle kadranı bozmadan şık kalmayı becerebilmişler. Saatin indikatörlerine baktığımız zaman bunların parlak Gümüş renkte ve uygulama indikatörler olduğunu söylemem lazım. Saat 3 yönünde bir date window'um var. Gün göstermiyor, yalnızca ayın gününü, yani sayıları gösteriyor. Ve içi beyaz, beyaz renkte. Kadran demişken bu arada bu saatin beyaz, gümüşe çalan bir beyaz kadranı mevcut. Bir de siyahı mevcut. 3 farklı renk seçeneğiyle geliyor. Ben bilezikli olanını almıştım. Deri kordonlu olanı da var. Hem bilezik hem deri kordon olanı da var. Farklı bir yerde ben videonun silikonlu halinde göstereceğim saatin, silikon kordonlu. Onu da araya bir yere gireceğim. Onu söyleyeyim. Peki kasadan bu kadardı ve kadrandan. Şimdi gelelim saatin bileziğine. Bana göre bu saatin kasası, yani tepe noktası diyelim, bilezikten daha güçlü. Yani daha iyi, daha ince bir işçiliğe sahip. Şöyle yakınlaştırmaya çalışıyorum. Güzel yüzeyleri var. Şöyle yakın çekim, biraz daha saati döndüreceğim. Polisaj işçiliği olsun, fırçalama işçiliği olsun hiç fena değil. Ve gerçekten de şık duruyor. Hata da yok. Sivri herhangi bir yüzey de yok. Bu anlamda saat gerçekten güzel. Şunu da söylemeyi unuttum. Saatimde safir cam var. Herhangi bir antireflekte kaplama mevcut değil bu safir camda. Ancak bu fiyat bandına yine bir safir cam koymuşlar. Şu Japon firmalarının bir türlü on binlerce liralık saatlerine bile koymadığı safir camı 2000 liralık, 3000 liralık saatlerine Pagani Design koymaya devam ediyor. Bir önceki videomda da 1500 liralık bir modellerini incelemiştim. Orada da safir cam vardı. Bu da düşünülmesi gereken bir konu bence. Her neyse, saatin bileziğine şimdi geçiş yapalım. Dediğim gibi bana göre saatin bileziği biraz zayıf kalıyor. Ne anlamda zayıf kalıyor? Yani şöyle bir baktığınız zaman sanki bir düzensizlik var gibi. Yani bu bana mı öyle geliyor? Benim kişisel görüşüm mü? Yoksa herkes mi aynı düşünür bilmiyorum ama yani hani mısır taneleri gibi böyle bir mısıra bakar gibi hissediyorum. Nedense bir bütünlük göremiyorum. Yani şöyle aşağı doğru indikçe hani çok düzenli bir şekilde inmiyor gibi ve bileziğin artikülasyonu da çok harika olmadığı için böyle biraz hem ışıkla oynayışı olsun hem şu bileziklerin arasındaki boşluklar olsun düzensiz olduğundan dolayı sanıyorum bir böyle göze hoş gelmeyen bir durum var. Bakın bunu en iyi anlatabilmem için Tissot'u getirdim yanımda. Şimdi Tissot'la Pagani'nin bileziklerine şöyle yan yana bakacak olursak şöyle göstereyim. Şunu da düzgün tutalım. Evet. Sanıyorum anlaşılabiliyordur. Yani Tissot'un ne kadar düzgün durduğuna bakacak olursanız, boşlukların ne kadar eşit durduğuna, Pagani'nin bileziğine neden çok bayılmadığımı anlarsınız. Ben bu saati bu arada şöyle silikon bir kordonla da kullanıyorum. Bu silikon kordon açıkçası tam bu saat için üretilmiş bir kordon değil. Gördüğünüz gibi hafiften bağlantı noktalarında boşluklar mevcut. Ancak yine de saati çok şık gösterdiğini düşünüyorum ve Daha konforlu hale getiriyor açıkçası. Dediğim gibi bileziği çok olağanüstü bir bilezik değil. Bu yüzden bu kordon seçeneğiyle de bu saat daha şık hale getirilebilir. Bu Pagani Designs tarafından satılmıyor. Ben bunu üçüncü bir partiden satın almıştım AliExpress üzerinden. Ve gördüğünüz gibi bence oldukça şık duruyor. Beyaz renkte tercih edilebilir, siyah da tercih edilebilir. Alınan farklı renklerine göre saatin. Ve sanıyorum saati bir üst noktaya taşıyan bir silikon kayış oldu bu kayış. Ancak yine de hani sivri bir yüzey var mı? Hayır, yok. Keskin yüzey kesinlikle yok. Kasaya oturuşu gayet iyi. Aynı şekilde yukarı kısımda da öyle. Taper var. Taper'dan dolayı bir daralma mevcut dediğim gibi. Bu daralma da güzel gözüküyor. Ancak hani yakınlaştığınız zaman fırça işçiliği hafiften kaba, yani olağanüstüdür, muazzamdır diyemem. Ve şöyle göstereyim mesela, şu yüzeylerde falan biraz biraz bozukluklar mevcut, açıkça söylemek lazım. Yani iç kısımları da şöyle, baklaların arası da biraz kabaca geçilmiş. Yani çok çok özenli bir bilezik değil. Bir önceki incelediğim Pagani mesela daha özenliydi. Saati bileğimde de göstermek istiyorum. Bu arada bileğime geçerken saatin tıpkı Tissot'larda olduğu gibi kelebek bir yapıda olduğunu söylemem lazım toka kısmının. Bu kelebek yapıda gayet güzel çalışıyor. Ama şunu fark ettim ben. Burada bir eleştirim daha olacak. Ben böyle saatleri sırf öven biri değilim. Hani Çinli markaların da eksiklerini söylemeye elimden geldiğince gayret ediyorum. Her markanınkini gayret ediyorum. Şöyle bu kelebek buckle kısmı, bunun işte bu toka kısmı arada bir açılıyor. Ben bunu birkaç ay bu şekilde kullandım ve şöyle söyleyeyim, yani iki güne bir iki kez böyle yani yaşadığım bir durumda ayda bir 10-15 kere saat durduk yere bileğimden çıktı. Toka kısmına bir şekilde sanıyorum bilek baskı yapınca çat diye açılıveriyor. Tissot'da asla böyle bir şey yaşamadım. Bayağıdır kullanıyorum Tissot'u. Ancak Pagani'de böyle bir şey yaşadım. Yaşamayanlar da var ama internette araştırdım. Bu özellikle bu saatin bu bileziğiyle ilgili bu sorunu yaşayanlar var. Bu yüzden de genelde silikon kordonla kullanıyorum ben bu saati. Pekala. Toka kısmından da bahsettiğime göre, bu arada şöyle Pagani yazısını göreceğim. Aşağıda da design yazıyor. Birleştiğinde Pagani Design'ı görüyorum. Geldim saatin bağlantı noktasına. Bağlantı noktasının entegre bir bilezik olmasından dolayı kasaya direkt girdiğini göreceğim. Solid end link denilen içi dolu baklalar mevcut. Saatte solid linkler de aynı şekilde mevcut. Yani hiçbir baklam şöyle yakından da göreceğiniz üzere içi boş değil, içleri dolu ve bir eksi nokta daha ki şunu da söyleyeyim, Tissot'da da aynı şekilde bu durum söz konusu. Pin and collar system denilen bu çekiçle vurularak açılabilen pinler var saatte, baklaları yani vidalı bir şeyle açamıyoruz. Ancak Tissot'da da bu var. Dediğim gibi Tissot 13-14 bin liralık bir saat, bu 3 bin liralık bir saat normaldir denilebilir. Şimdi bahsetmek istediğim husus şu.
Şöyle mekanizmayı da bir yandan göstereceğim. Bu şekilde duracak elim. Bana çok fazla soru geliyor. Deniliyor ki ya bu tanıttığınız saatler Çinli markaların içerisinde NH35A var diyorsunuz ama bunun garantisi var mı? Yani bunlar NH35A mı? Sanmıyorum ben. Kesin başka bir şey vardır, ip vardır <laughs> falan filan gibi böyle yorumlar geliyor. Anlıyorum ben sizin endişelerinizi. Ben de bir kullanıcıyım arkadaşlar. Ben bu markaların satıcısı falan değilim. Açıkçası hiçbirine de gözüm kapalı güvenmem. Ben hiçbir markaya güvenmem yani. Onu da söyleyeyim ama kendim zaten araştırarak aldığım ve görerek aldığım için, aldığım saatlerin içine de baktığım için gönlüm rahat. Sol üst köşede, sizin sol üst köşenizde TMI yazısını göreceğiz. Ve şurada bakın ışın hemen parladığı yerin üzerinde şu bölgede parmağımla göstereceğim. Bir NH35A yazısını da görüyorum. Zaten şunu söyleyeyim, yani tüm çarklarıyla, rotoruyla vesairesiyle bu saatin bir NH35A olduğu çok belli de TMI tarafından üretilen bir mekanizma bu. TMI zaten Seiko'nun alt grubu arkadaşlar. Yani kendi grupları, üreticileri diyelim. Şöyle ki bakın, Seiko kendi saatlerine branded olarak NH35A koyuyor. Bir de bunun unbranded olanları var. Şimdi NH35A'yı 4R35, 4R36, 4R34 vesaire vesaire her neyse 4R38 gibi gibi isimlerle kendi saatlerine koyuyor Seiko. Ve bir de toptan sattığı mekanizmalar var. Bunu şuna benzetiyorum ben. Renault mesela kendi araçlarına motor koyuyor, bir de Mercedes'e veriyor gibi düşünelim. Ya da efendim Volkswagen grubunu düşünün otomobillerde. Şimdi Seat da aynı motoru kullanıyor, Volkswagen de aynı motoru kullanıyor, Audi'de, işte Skoda'da vesaire. Onun gibi bir durum söz konusu burada. Seiko markasız olarak bu mekanizmaları satıyor. Üreticiler de alıyor. Bu üreticiler arasında Avrupalılar var, Asyalılar var, Amerikalı markalar var. Mesela en basitinden Invicta NH35A kullanıyor. Birçok butik marka Avrupalı diyebildiğimiz NH35A kullanıyor. Türk markaları arasında NH35A kullanan var. Yani bu zaten mekanizmaya bakınca da anlaşılıyor. Mekanizma gözümüzün önünde. NH35A mekanizması TMI tarafından üretilmiş bir mekanizmadır. Çinli firmalar da kalkıp durduk yere zaten NH35A var bu saatte demezler. Bununla ilgili problem yaşarlar çünkü. Böyle bir riske de girmezler. Ben zaten hem hissiyatları, yani kurma hissiyatı, hem işte saatlerin verileri, zaman tutmaları vesaire vesaire gibi şeyleri hani kapağı hiç açmasam bile anlarım NH35A olduğunu. Bu saatin de kapağı açık ve NH35A olduğunu kendimiz de görmüş olduk. Pekala, saatin arkasında 100 metre su geçirmezlik var. Paslanmaz çelik olduğunu söylüyor. Hazır mekanizma vesaire demişken saatin NH35A mekanizmasına, yani bu otomatik mekanizmaya şöyle tepesinden bir bakalım. Acaba kurma işlevini nasıl yerine getiriyor? Hissiyatı nasıl, tepenin action'ı nasıl, ona bir bakalım. İki tık geri çektim. Gördüğünüz gibi saniye kolum durdu. Kurma yapacağım şimdi. Biraz susuyorum.
Şu eldiveni de bir çıkaracağım. Çünkü farklı sesler çıkabilir. Şöyle yakınlaştırıyorum. Evet, yağ gibidir denilebilir. Çok çok iyi. Mekanizmanın tepe ile olan bağlantısı güzel yapılmış ve iyi oturduğu için ve iyi yağlandığı için gayet güzel işlev gören bir tepesi var saatin. Bazı Çinli markalar bunu çok tepe işini çok düzgün yapamıyorlar açıkçası ve hafiften böyle ne diyelim ona tıkırtılı işlev gören tepeler olabiliyor. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Pagani Design bunu da gayet iyi yapmış. Evet, saati önerir miyim, önermez miyim? Bunu da belirtmek için şöyle bileğime bir takacağım ve en son bu aşamada aynı şekilde bir de homage saatlerden şöyle genel olarak bir bahsedeceğim. Şimdi saatin fiyatı dediğim gibi 3000-3500 liraya satılıyor. Ben bu saati 2000 küsür liraya almıştım AliExpress'ten. Şöyle söyleyeyim, şu sağ üst köşede hafiften bir kırığımsı bir yapı var. Kırık gibi bir bozukluk var. Hatta şurada da olabilir, özür diliyorum. Aynen şu yüzeyde görüyor musunuz? Şu an sol altta arkadaşlar. Şu kısımdan bahsediyorum bu arada. Evet, bu kısmı kırık gelmişti bana bu saatin. Yani böyle gelmişti. Bir de şu vidaların herhangi biri, hatırlamıyorum açıkçası. Birinin üzerinde bir pas gibi böyle bir nokta bir şey vardı. Turuncu bir leke bir şey vardı. Ben onu sonrasında pas sökücü falan sıktım. Düzeldi. Kırığı öylece bıraktım. Hiç ellemedim. AliExpress'e ben bununla ilgili yazdım. Pagani'ye yazdım önce, özür diliyorum. Dedim ki böyle böyle bana hatalı bir saat yolladınız. Ücret iadesi istiyorum. Kısmi ücret iadesi. Bunlar bana birkaç gün geri dönüş yapmadılar. Geri dönüş yapmayınca AliExpress devreye girdi. Dedi ki bana ne kadar para istersin? Yani söyle bize, evet o saatte bir problem var belli ki. Ne kadar istersin dediler. Ben de dedim ki şu kadar istiyorum. 700 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. 2000 küsür liraydı bu saat. 700 lira bile indirim aldım. Bana bu saat 1400-1500 liraya falan gelmiştir. Yani şimdi hani Türkiye'de böyle bir şey yapan bir firma yok bu arada. Kullanıcı hatası derler, şu derler, bu derler falan derler filan derler ama AliExpress, Pagani Design, homage saatler yapan bir marka bu tür işlerin arkasında duruyor. Müşterisinin arkasında duruyor. Bu da hani homage saatlerin ne düzeyde olduğunu, AliExpress'ten alışveriş yapmanın ne kadar güvenli ya da güvensiz olduğu ile ilgili sanıyorum bir fikir vermiştir diye düşünüyorum. Şimdi saati o yüzden önerir miyim? Tabii ki öneririm. Yani saatin fiyatını düşündüğüm zaman şöyle bir tasarım, şöyle bir kasa, şöyle bir kadran, yani her şeyi bırakalım, bu saat bileziksiz satılsa, denilse ki kendin al kardeşim bileziğini ya da kordonu denilse, ben gider bu saati yine alırdım. Ne için? Kadranı için. Yani muazzam güzel bir kadranı var ve içerisinde NH35 mekanizma var. Yani bu mekanizmayı alıp başka saatlere bile takabilirsiniz. Öyle modlar yapan arkadaşlar oluyor. Hani safir cam var vesaire. Bütün bunları düşününce bakıyorum 3000 liraya inanılmaz güzel bir saat bu. 3000 liraya bugün pazar malından hallice Çin'de toptan ürettirip işte içine 3 dolarlık mekanizma koyup burada çeşitli isimler verip saatlere şu saat bu saat diye satan yerler, satan firmalar, büyük markalar falan var. Onları düşündüğüm zaman 3000 lira bedava bu saat için. Onu açıkça söylemem lazım. Peki homage saat nedir? Homage saat Daha önce de bahsettik. Aslında yani öykünme demek arkadaşlar. Öykünme, bunun lamıcımı yok. Saati markasını almadan, yani ben şu markayım diye iddia etmeden kendi markanı basarak, hafiften yorum katarak, farklı şeyler de yaparak satmak, bunu böyle tasarlamaktır. Homage sadece saatlerde mi var? Hayır, sadece saatlerde yok. Homage dediğimiz iş kozmetik firmalarında var. Özellikle parfümlerde çok fazla var. Bütün AVM'lerde olan bir şey var mesela, böyle bir zincir şey var. Homage yapıyorlar arkadaşlar. Çok büyük firmalar var mesela, tekstil firmaları homage yapıyorlar. Çok büyük Türk tekstil firmaları var. Homage yapıyorlar. Yani siz şu 700-800 liraya aldığınız kot pantolonların bu adamların tasarımı olduğunu sanmayın. Çoğu kesim, çoğu tasarım, çoğu renk baktığınız zaman aslında büyük markaların, büyük butik markaların, kimi zaman İngiliz, kimi zaman Fransız, kimi zaman İtalyan, kimi zaman işte bilmem ne. Bunların aslında öykünmesi o ürünler. Kot pantolonundan tut ayakkabısına kadar birçok sektörde homage mevzusu var. Hatta şöyle söyleyeyim, bazı otomobil firmaları bazı markaları bile homajlıyor gördüğüm kadarıyla. Yani bakıyorsun Porsche güzel bir tasarım yapıyor. 4-5 tane araba markası, farklı farklı markalar aynı şeyi yapıp yapıp geçiyorlar. Yani aşırı benziyor araba böyle. Bir tek önünde Porsche yazmıyor yani. Bu tür durumlar var. Hani bana bazen çok garip, açıkça söyleyeyim, üslupsuz yorumlar da geliyor. İşte geçenlerde şey demiş bir mesela, homage kullanan adam değildir falan gibi böyle. <laughs> Yani böyle beylik laflar etmeye gerek yok. Gerçekten bir kere hani bu tür bir üslupla zaten cevap vermek istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Homage replika değildir arkadaşlar. Ben kendimi gidip de kandırmıyorum. Gidip bir ne bileyim bu saat Audemars Piguet'dir demiyorum. Bu saat Pagani Design'dır kardeşim. Bu adamlar gitmişler bir markadan esinlenmişler, yapmışlar. Ve bana bunu 3000 liraya satıyorlar. Bana ne? 1 milyon liram varsa zaten bunu almam ben. Yani 1 milyon lirası olan adam zaten YouTube'da da böyle yorumlar atmaz. O da ayrı bir mevzu da. Hani o zaman neyi tartışıyoruz? Anlatabiliyor muyum? Yani parfüm alırken sorun yok, ayakkabı alırken sorun yok. Çok büyük İtalyan markalarına benzeyen ayakkabılar alırken, çok kaliteli İtalyan tasarım firmalarının kot pantolonlarına benzeyen ya da işte ayakkabılarına benzeyen ayakkabılar alırken sorun yok. Arabaları aynı şekilde böyle alırken sorun yok. Saat alınca mı problem oluyor? Yani burada bir gariplik mevzusu gerçekten benim dikkatimi çekiyor. O da beni böyle hafif hafif canım sıkan bir konuydu. Değinmek istedim. Şimdi saatin en son ne yapacağız? Lümen testini yapacağız. Lümen testinden sonra videoyu kapatacağım. Şunu söyleyeyim, 1000 abone olmak üzereyim. Belki siz bunu izlediğinizde 1000 abone bile olmuş olabilirim. Herkese çok teşekkür ediyorum abone oldukları için. İzleyenlerimin %90'ı abone değil benim kanalıma. Eğer olurlarsa çok sevinirim. Çünkü büyümeye çalışıyorum. Daha fazla bir kitleye hitap etmeye çalışıyorum. Daha fazla kitleye hitap edebilirsem benim için daha çok motivasyon kaynağı olacak. Bu yüzden beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden iyi günler.
Şimdi saatin lümenine geçecek olursak şöyle netleyelim. Evet, C3 Luminova diye geçen yeşil renkte Seiko'nun da çok sık kullandığı bir lümen var saatte. Şöyle sağından solundan göstereyim. Akrep ve yelkovanda gördüğünüz gibi indikatörler kadar güçlü değil. Ve yarım saat sonra açıkçası hani sönmeye, çok çok zayıf hale gelmeye başlıyor. Bir iki saatin sonunda da lümen tamamen yok olmak noktasına kadar ilerliyor. Çok çok güçlü bir lümen değil ancak ilk bakışta ilk yarım saat falan kesinlikle üzmüyor kullanıcıyı. Onu söylemem lazım. Okuması saati gayet kolay bu anlamda. Evet, lümenden de bu kadardı. Bu fiyat bandına açıkçası daha fazla bir lümen beklemezdim. Görüşmek üzere.